İşte arkadaşlar video çekeceğiz. Jackie Chan gibi. Jackie Chan. Bak Tamer'e bak, mal mal bırakmış, neyse boş ver. Yeni videolar ve yeni şeyler. Gördüğünüz gibi bir sürü adam var. Say say bitmez. yirmi beş goblin, yirmi okçu, iki büyücü, on iki dev, bir şifacı, yirmi üç barbar, üç tane de balon var. Şimdi onlarla güzel bir saldırı yapıp ebelerine tut. Şaka yaptım, inanmayın. Saldırı vakti. Adam çok güçlü. Bu da bu idare eder ama hava savunmalarını iyi yere koymuş mal. Neyse. Alayım mı bunu? Alıyorum. Ha, anlamadım. Alayım. İyi alıyorum. Sen istedin bak, ben değil. Aldım. Ya ölüm vaktin geldi pislik.
Şuradan saldır devleri, şuradan sal mal.
Mal gibi saldırdım. Allah belanı versin. Nereye gidiyorsun gerizekalı? Ha? Cehenneme mi? Cehennemde ne işin var mal? Ne yapacağım?
Lan saçma saçma video çekme özürlü.
İşte goblinleri de salalım da kıskansınlar.
Aha şuraya sal şuraya.
Oo, büyücü dur. Barbarlarla şu inşaatçı kulübelerini yıkalım. Aa yıktım. Üç tane varmış.
Ay yıkacağım bekle.
Vay hayvan nasıl aldıysa. Şerefsiz.
Sen de alacağını da almadın. Özürlü mantığını sektim.
Hmm. Yıktık inşaatçıları.
Sekiz berdan. Şimdi okçuyu sal şura. Kara.
Okçuları salıyorum.
Kara iksire sal. Kara iksire.
Beyaz iksire salsam olmaz.
Lan ne veriyor?
<laughs> Ben ne bileyim. Hayatla dünya arasındaki o ufak çizgideyim. O çizgi ne kadar ufaksa artık. Çok ufak.
altmış altı tane senin ananı bacını.
Oha lan, bütün okçuları ne ara saldım ben?
altmış altı tane senin ananı bacını kundaktaki bebeğini seni arkadaşını ilanını bilimini beynini.
Ne yapacağım?
Sikeceğim. <laughs>
Okçular, uuu dal kavuk da varmış vay anam.
Vay anam.
Uuu dal kavuklarımı yiyor.
Arkamda polis var. Vay anam. Arkamda hırsız var.
Takma. Takarsan çakmak yaparlar, çakarlar. Şu an ben ne dediğimi bilmiyorum.
Şimdi bak.
Büyücüler salıyorum.
Dur dur dur. Önce balonu salalım. Şu açte saldır.
Balonu. Lan bebe şey var.
Ha şey varmış.
Ha.
Neyse şundan sal.
Neyden? Goblin.
Goblin sal oraya.
Salıyorum bak. Salmak üzereyim. Hatta büyücü salacağım.
Lan önce şeyi sal da goblini.
Nereye salayım?
Aha oraya kara iksir alması için.
Vay anam, bebekler geliyor. Vay anam.
İnşallah şu sıkmaz.
Sıkar sıkar.
Bütün Allah.
<laughs>
<laughs>
Öldü lan. <laughs> Vay anam. Goblinler geliyor. Vay babam.
İyi azıcık aldım var. Mal onu niye salıyor?
Ben ne bileyim. Dünya başımda dönüyor. Yar yar. Kaç tane aldım lan? Bıy. <laughs>
<laughs> Yarı yola gitmeden öldüm. Evet Berdan tebrik ediyoruz arkadaşlar. Berdan oyunu kazanıyor.
Allah belanı versin. Şuraya gitsene. Yedi bizi. Bitirdi. Yedi ka-
İyi bari yedi kare iksir almış. <laughs>
Allah'ım. Böyle video mu olur lan?
Videoyu kapat, videoyu kapat.
Kapatmayacağım. Şimdi geliştireceğim askerleri, kıskanın.
M C yarak, süper süper yarak.
Şimdi Berdan. Bir tane bu.
Özürlü Berdan.
Yo, çok zeki.
<laughs>
Bayağı bir zeki. Vay vay çok zeki. Uuu. Çok bayağı zeki.
Götürmezlik. <laughs>
Götünden zeka. Neyse. Bugünlük bu kadar değil. Sonra tekrar çekeriz. Hadi goodbye. Geberin.